Kadın, adamın ailesine gelin gittikten hemen sonra, ördekler tarafından beklenmedik bir şekilde karşılandı ve bu durum yeni aldığı ayakkabılarının mahvolmasına neden oldu. Ön kapıyı ittiğinde, kapı o kadar dayanıksızdı ki elinde kaldı. Yaşam koşullarının hayal ettiğinden çok daha kötü olduğunu fark edince aniden içi ürperdi. Üstelik yeni kocasının iki de çocuğu vardı. Tam o sırada kocası eve döndü. Kadına önceden hazırladığı bir buketi uzattı. Ancak buket alışılmadık derecede ağırdı. Kadın ambalajı açtığında tamamen altından yapılmış bir çiçekle karşılaştı. Dona kalmıştı. Çünkü som altından bir çiçeğin en az 1 milyon dolar değerinde olacağını biliyordu. Adam ise kadının bu sessizliğini hediyeyi beğenmediği şeklinde yorumladı. Ardından küçük kız öne çıktı ve babasının kadınların gerçekte nelerden hoşlandığını anlamadığını söyledi. Kadının bileğine bir saat taktı. Kadın bunun en az 5 milyon dolar değerinde pırlantalarla kaplı bir Rolex olduğunu görünce şoka girdi. Kadın şaşkınlık içinde sadece balıkçılık yaptıklarını sandığı bu ailenin nasıl bu kadar zengin olabildiğini merak etti. Aile daha sonra onu balık havuzlarını görmeye götürdü. Ancak burası ufka kadar uzanan devasa bir okyanusa benziyordu. Adamın servetini sorduğunda adam birkaç yüz milyar dolar değerinde olduğunu açıkladı. Ardından kadına, içinde kişisel harcamaları için 10 milyon dolar bulunan bir banka cüzdanının yanı sıra aileye ait sayısız nakit rezervi ve mülk belgesi verdi.